Farz edelim arkadaşlar, zincirimizi çektik ve üzerine sık iğnemizi yaptık. İlmek kaydırmayla bağlayın denildiği zaman bu şekilde tutup baştaki ilmeği tepe noktasına batıyoruz. Buradan bir ilmek çıkartıp iki ilmek elde etmiş oluyoruz. İkinci arkadaki ilmeğin içerisinden bu ön ilmeği geçirtiyoruz ve bir zincir çekiyoruz, bağlamış oluyoruz. İlmek kaydırma budur arkadaşlar.